Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, parkur oyununu oynayacağız. Uzun zamandır böyle e, daha videoya yeni başladım. Böyle parkur oyunu oynayacağız. Başlıyorum. E, ilk öncelikle oyun seçelim. Şöyle şuraya bir parkur yazalım. Evet, görüyorsunuz. Hangi parkuru oynasak şundan bir oynayalım arkadaşlar. Ee, buraya kap. Evet arkadaşlar, şimdi buradan geldik. Evde falan girmek istemiyorum. Ee, başlıyoruz parkurumuza. Sizin için güzel yapacağım. Şöyle birincisi bitti. Burada dikkat edeceğim. Düşebilirim ama ay arkadaşlar bakın yandım ya. Benim Allah belamı versin. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar. Allah'ım yarabbim arkadaşlar yapamıyorum. Arkadaşlar ben buraya yapıp arkadaşlar yapıp geldim. Şimdi devam ediyoruz. Hmm. Ay bu biraz zor olabilir ya. Arkadaşlar. <clears throat> Kusura bakmayın. Birazcık öksürük olabilir. Ben de. Dikkat ediyorum. Ya arkadaşlar yandım ya. Hadi bakalım. Yine olmadı. Öf. Yapamıyorum ya. Allah Allah. Ee, dakika arkadaşlar. Tamamdır. Gidiyoruz yavaş yavaş. Ya kız önden çıkın ya. Aa, o nasıl yapıyor? <laughs> İşte. Ay oraya takılmayacağım. Evet. Geçiyoruz. Hadi hadi geçebiliriz. Arkadaşlar kanalıma abone olmalısınız. Şu an videoyu durduruyorum. Şimdi bakın yazacağım. Ee, silelim. Abone olun. Lütfen arkadaşlar. Sizin için şimdi bakın ha, şuradan gidebiliriz. Burada e, e, kolay olması için aa, arkadaşlar ya. Ama bak ben, ben orayı anladım. Artık böyle gidebilirim. Evet. Arkadaşlar burası çok zormuş. Ee, buradaki kişi nasıl yap yaptıysa oyuncu.
Ay arkadaşlar <gasps> nasıl yaptım Allah'ım yarabbim, elhamdülillah şükür. Buradan geçmek istiyorum artık ablacığım. Geçiyoruz. Evet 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 evet. Arkadaşlar e, beş bin abone olursak yüzümü göstereceğim. Artık yüzümü göstererek video çekeceğim. Sizin için. Ee, kusura bakmayın şey incitmiş olabilirim. Yani insanlar hep burada olduğu için çok özür dilerim. Ee, şimdi burayı da geçeceğim ama burası zor. Zor. Çok zor değil ama şuradaki e, dönen tekerlekler mi? Ne, ay, ya, ne tekerleği çıktı arkadaşım ya Allah'ım. Ya Rabbim. Ee, şimdi bir dakika hemen bir oyunu durdurup ben buraya arkadaşlar şey ben buraya geçemedim. Allah Allah nasıl geçileceğim ama sizle birlikte geç geçmek istiyorum. Sizi çünkü e, sizi çok sevdiğim için geçiyorum buralara. Ona arkadaşlar bak ilerledikçe zorlaşıyor. Ay arkadaşlar geçecektim. Aman Allah'ım. Şöyle geçelim. Bir. İki. Arkadaşlar bak şimdi ben orada duracaktım ama kendisi yani e, izin vermedi bana oraya geçmeme. Of. <laughs> Geçemiyoruz. Arkadaşlar bu arada e, bir güncelleme gelecekmiş. Herkes diyor ki balık güncellemesi gelecekmiş diyor diyorlar. E, gelecek mi? Yor yorumları yazın lütfen. Şöyle. Şöyle.
Dedim.
Şöyle geçelim. Arkadaşlar oradan bir ses gelmiş olabilir. Özür dilerim. Ee, çünkü evimizde misafirler var da. yetmiş ya ne ara yetmiş geliyor. Tamam. Geçemiyoruz. Bu arada buradaki kutular para. Bakın şimdi para e, şeyi var. Kumbarası. Geçtik sonunda Allah'ım şükür. Şunu bir alalım. Şimdi buradan yine olmadı. Bakayım. E, böyle gidebiliriz. He. O zaman <clears throat> tekrardan gidiyorum şöyle. Böyle daha da hızlı gidebiliyoruz. Tamam.
Arkadaşlar misafirler olabilir. Özür dilerim. Bak tekrardan uyarıyorum. Geçiyoruz. Hop bir tane daha, bir tane daha. Burası benim kafamı karıştırdı. Ee, şöyle. Ya arkadaşlar. Oh, oh şöyle buraya geçtim. Ben buraya geçtim. Arkadaşlar ben geçtim. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi kardan adam kuru gelmiş. Şimdi ay ne kadar güzel. Omuzunda geçiyoruz ve burası da bitti arkadaşlar. Ee, buraya da getiriyoruz. Hop buradan da buradan da geçtik. Burasına geçtik. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Buradan hop. Ay öldüm ya arkadaşlar. Geçiyoruz yine şuralardan. Hop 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 hop. Hayır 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 hayır. Oh geçtim sonunda. Şimdi e, ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Ben burayı bitirdim. Şimdi de buraya geldik. Burası da elmas kumbarasıymış. Şöyle geçebilir miyim? Ee, pardon kusura bakmayın. Geçebilir miyim? Ee, buradan buraya bir tane daha atlayalım. Buradan da şöyle. Buradan da atladıktan sonra yine atlıyoruz. Hayır ölmeyelim, ölmeyelim, ölmeyelim lütfen, lütfen, lütfen. Birazcık bekleyelim, böyle dinlenelim arkadaşlar. Evet, şimdi buradan sakin sakin ilerliyoruz ve aldık. Oradan oraya nasıl zıpladım? Hop, hop. Olmadı, aman Allah'ım. Arkadaşlar ben nereye zıplıyorum Allah'ım yarabbim. Allah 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 Allah. Arkadaşlar geçemiyor. Zıplaya zıplaya gideceğim. Evet zıplaya zıplaya gidebilirim. Tamamdır. Şimdi buradan buraya tıklıyoruz. Hemen buradan aa, sonunda bitti anlamına geliyor mu? Evet burada bitti arkadaşlar. Hii, aman Allah'ım ne kadar güzel şeyler var. Dokunalım. Bakın şu kadarcık parkur geçmişiz. Aman Allah'ım arkadaşım bu ne ya? Çok geçmişiz. Aferin kendime ve ben birinci. Hayır ama bu birinci, o zaman ben ikinciyim. Arkadaşlar.
Ama e, bazı insanlar şöyle gelip gidiyor ya. O zaman ben en sonuncu muyum? Allah Allah. Arkadaşlar şimdi başka bir oyuna gidiyoruz. Görüşürüz. Ama ilk önce kanalıma abone olun. Size bir yeni bir sürprizim var bir par parkur oyununda. Şimdi ama şimdi arkadaşlar üç, iki, bir ışınlanıyorum. Adım geldim arkadaşlar şimdi. Ee, burada zıp zıp varmış. Hadi bakalım. Bu oyun zor anlamına geliyormuş. Bu yapan oyuncumuz yazmış. Zormuş. Yo, oradan geçtim. Ne alaka? Buradan diyoruz. Çok kolay arkadaşım, bu ne? Hı. Şimdi şöyle gidiyor. Oh kahretsin. Geç kaldık. Şöyle. Galiba buradan gideceğiz değil mi? Orada bir yer vardı galiba. Hop tıkladık. Şuradan. Halı var. Halıya. Ve burada bir tane pasta var. Pastanın üstüne mi? Ben şöyle yaparım. Kılım kullanılıyor. Şöyle şöyle şöyle. Hop geldik. Şimdi buradan devam ediyoruz. Hop yaptık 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 yaptık. Geldik geldik geldik. Hop. Hadi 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 hadi. Burası zor. Buradan hemen nasıl gideceğim arkadaş? Aman Allah'ım. Burası çok zor. Demek ki zormuş arkadaşlar. Heh. Şimdi burada. Burada şöyle. Hop. Hop hop. En kolayı da burasıymış. Burası da kolay. Ben buradan geçebiliyorum. Aa, ama şöyle şeyler olmazsa bir olur muydu ya? Ah kahretsin. Oy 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 oy. Buradan da geçtik diyerken Allah arkadaşlar ben nasıl ölürüm?
Nasıl ölürüm? En, en kolay yer. Allah Allah. Allah. Neyse arkadaşlar devam edelim. Hop. Hopluyoruz. Şöyle burada da. Buradan da. Buradan da. Buradan da. Ay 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 ay. Heh. Gidiyoruz. Şöyle birazcık. Ve bitti. Çok güzeldi. Parkur ama birazcık uzun değil. Birazcık uzun. Bakalım neler varmış. Bir keşfedelim. Şöyle burada galiba kahvaltılık, burada Hello Kitty var. Yerim ben. Bu ne? Havuç. Güzelmiş ya. Ama şu an yemek istemiyorum. Bu galiba konfeti. Evet, konfetiymiş. Ben onu biliyorum. Lan titretme birazcık. Dır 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 dır. Dur abi, arkadaşlar birazcık sesini açalım. Bakayım nasıl bu ses. Böyle. Dır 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 dır. Dır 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 dır. Çok güzelmiş. Arkadaşlar şimdi ee, pizzalarımız var. Bunlar ne? Yine pizzalar, pastalar, dolap, ocak, çaydanlıklar, yemekler. Buralarda da masalar falan, oturma yerleri var. Ağaç var, pencereler. Ondan sonra şöyle e, konser alanı var. Şimdi sizinle birlikte kombin yapacağız. Kombinimiz hangi renk? Ee, şimdi şöyle bir şey olsun. Bunu çok seviyorum ben bunu. Ee, bunlardan olmasın. Şöyle buralara geçelim. <clears throat> Şu olsun. Ee, böyle olsun. Ben bunu seviyorum. Ee, saçımız bu mu olsun? Bu olsun. Ee, hangi şey olsun? Şu olsun. Bunu ben çok seviyorum artık. Altına da bilmiyorum ama <clears throat> mesela örnek vereyim. Şöyle bir şey olabilir. Böyle.
Böyle olmaz. Hiç beğenmedim. Kim var orada? Arkadaşlar. Orada bir ses geldi. O kimdi? Allah Allah. Neyse. Mesela aa, bu olsun bir kez. Şimdi <clears throat> bu dursun. Bunu çok seviyorum. Bu olsun. Bunu seviyorum, onu seviyorum. Fark etmez. Ee, bu olsun. Ondan sonra da aa bak bu yeni gelmiş. Balık bir güncellemesi geliyor arkadaşlar galiba. Allah Allah. <clears throat> Çok kötü oldu bunun üzerine. Hiç beğenmedik. Yok. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Hmm. Hangisi olsun? Hmm. Oyuna hazırlanıyoruz. Bu olsun. Ondan sonra gözlük. Hangisi olabilir? Bence gözlük olmasa mı? Olmaz. Gözlük. Ve bu olsun. Ya da şöyle bir çanta mı olsa? Yok yok. Hazırız. Bakın. Böyleyiz arkadaşlar. Böyle böyle. Bence güzel oldu. Ama ayakkabı şekil ver, e, ayakkabı şekil veriyordu. Daha niye vermiyor ki? Bu olsun. Bu da birazcık çok kaşık oldu ya. Bu iyi. Ama e, üzerinden bir şeyler çıkarmıyor. Bu da güzel ama çıkarmıyor ki. Karar veremem. Bilmiyorum. Hmm. Um. <clears throat> Hmm. Pantolon, e, pantolon güzel ama ya çıkarsam mı? Burada biraz ışıklık oldu da. Ne kadar güzel bir elbise. Bir dakika, tamam bu elbise olsun ama em, artık benim elbisem şöyle. Hayır hayır hayır. Bir dakika. Benim artık unuttum artık, Allah Allah. Benim artık üstüm böyle olsun. Eteğim eteğim bu kadar. Etek. Böyle olsun. Bayıldım eteğe. Eee, mum olsun. Hayır hayır hayır, asla. Asla. Pembe olması lazım arkadaşım. Pembe istiyoruz. Pembe, şimdi buraya geldik. Mm-mm. Karar veremiyoruz <laughs> yine. Hmm, bu olsun. Ayakkabımız. Dakika, artık ben hep ayakkabımla şöyle geleceğim. Hazır. Arkadaşlar hazırız. Böyle olduk. Şimdi e, sizlerle birlikte yeni bir oyun yapalım. E, bu oyunumuzda hmm, <clears throat> hangi olsun arkadaşlar? Hmm, daha parkur olmasın. Şey olsun arkadaşlar, bir dakika. Korkunç şeyler olsun, böyle bir bakalım. Korkunç diyoruz. Ay. Bak bakalım arkadaşlar. Korkunç böyle bu kadar varmış. Bilmiyorum. Hmm. Ya da bakalım. Hmm, arkadaşlar parkur. Parkur olsun. Falan. Arkadaşlar ben daha videoyu çekmesi uzun bir zaman oldu. Ee, yarın çekeceğim sizin için, tamam mı? Ee, bugün sizlerle birlikte parkur oyunu oynadık. Böyle bir sürü çeşit parkur oyunları oynadık. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.